Evet arkadaşlar, günaydın. Nasılsınız bakalım? Ben Tarık Satar. Bugün kaldığımız yerden ekime devam ediyoruz. Şu an yolda tarlaya gidiyoruz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi makine arkamda takılı. John Deere'deyim ben. Bugün kum yerlere ekeceğiz arkadaşlar. Kısmet nasip olursa bitireceğiz bugün inşallah ekim işini. Gördüğünüz gibi bakın, daha önce ekilmiş tarla ne kadar güzel çıkmış arkadaşlar. Görüyorsunuz bakın. Çok güzel yağışlar aldık arkadaşlar, yağmurlar. Dün de çok yağdı arkadaşlar. Kocameşe, İkiztepeler, Tepe Emlak Konutları, Çerkezköy tarafı arkadaşlar. Çok büyük yağış var oralarda. Müsellip tarafına gidiyoruz arkadaşlar şimdi. Oralarda yağmur yok. Kum yerlerinden başlayacağız ekme. Akşama kadar ekeceğim arkadaşlar. Takipte kalın. Sizleri seviyorum. YouTube kanalıma abone olmayı unutmayın.